Merhaba arkadaşlar, bugün Form Escape ile beraber yine Minecraft oynuyoruz. Bugün çok basit bir pistonla yapılan bir kapı göstermek istiyorum size. Acayip basit yani, yapılması yani çok zor değil. Malzemelerimize bir göz atalım isterseniz. Herhangi bir blok seçiyoruz arkadaşlar. Kızıltaş her şeyde lazım olduğu gibi bunda da lazım. Kızıltaş meşalesi, yapışkan piston ve basınç plakası. Sonra arkadaşlar şöyle bir yere geçelim hemen. Şu şekil kapımızı koyduk. Kapımız aynen böyle olacak. İsterseniz bunu üstte de koyabilirsiniz ama şimdilik böyle yapalım. Onu göstereceğim yine. Şöyle şöyle pistonlarımızı da koyduk. Yani zaten temelini attık, neredeyse bitmek üzere. <laughs> Şuraya bir blok koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da bir blok koyuyoruz. Şurayı şundan yapacağım ben. Normalde o da olur da. Altına ardından kızıltaş meşalesi koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan kazmaya başlıyoruz. 2 kazıyoruz arkadaşlar. 2 kazdıktan sonra şuranın altını da kazıyoruz ve buraya bir tane kızıltaş meşalesi daha koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da yapalım aynısını. Ardından şuradan şöyle 3 birim kazıyoruz ve kızıltaş koyuyoruz şu şekilde. Şura fazla oldu. Şuraya da aynı şekilde kızıltaş meşalesi gelecek arkadaşlar. Kapandı bu şekilde. Tekrar uzatalım kablomuzu. Yine şura üçlü olacak. Yanlış yaptım, pardon. Şöyle uzattık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen öbür tarafa da basınç plakası koyacağımız için oraya taşıyalım biraz da. Şöyle. Aynen böyle. Hemen şöyle kızıltaş koyuyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bitti yani neredeyse devremiz. Hemen etrafını kapatalım ve çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakalım. Kapattık. Basınç plakalarımızı da koyalım. Şurayı da yanlış oldu, pardon. Şöyle yine aynı şekilde yapacağım. Basınç plakamızı koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapımız hazır. Çok fazlasıyla kolay yani. Benim yaptığım en kolay kapılardan birisi. 3 basamağa gelince arkadaşlar şuraya bir yapışkan piston koyuyorsunuz. Aynı şekilde şuraya da koyuyorsunuz arkadaşlar. Ardından şuraya kızıltaş koyuyorsunuz. Şuraya da kızıltaş koyuyorsunuz ve şöyle de üçlü, yani 3x2 kapımızı yapıyoruz. Öbür türlü 2x2. Gördüğünüz gibi Fazlasıyla kolay. Ben burada zaten bir kere yaptım bunu. Yani bir kere yaptım, direkt şey yaptım yani. Ezberledim. O kadar basit bir kapı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenirseniz videolarımın devamı gelir inşallah. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar dilerim.